Hay hay, hay hay, yürü yürü, sen de yürü, yala dünya değil misin? Hasan ile Hüseyin'i ala dünya.
Hakkın kelamına hey hey olmaz bahana. Neden gelmiş oldun fani cihana? Her gece dur sana hey hey ulu divana. Sıtkı bütün olup yar yar.
Bizler de sizlerin hizmetindeyiz. Elimizden geldiğinin fazlasını yapmaya gayret ediyoruz. Ne zaman bizim yapabileceğimiz bir şey olursa her zaman yanınızdayız.
Anadolu erenleri bu toprakların sevgi, kardeşlik tohumlarını eken, Anadolu'yu mayalayan Hasan Babalar, Hacı Bektaş Veliler, Pir Sultanlar, Abdülvahaplar bugün Anadolu'nun dört bir köşesinde Anadolu'yu mayalayan Anadolu erenlerinin yerlerine her tarafta da görebilirsiniz ve hatta her tarafta bir tanesi vardır değerli dostlar. Onun için Hasan Baba da Pütürge'mizde ve bu topraklardadır değerli dostlar. Bizler tabi Hüsnü Kuşağı Derneği olarak yıllardır yapmak istediğimiz burada Hasan Baba kültürünü, Anadolu erenlerin kültürünü ve bir dönemler belki de yani insanların birbirini yediği bir dönemde Anadolu'yu gerçekten de hak erenleri olarak gezip de hak dostu olan Hasan Baba'nın anmasını bu senede, bu yılda ne mutlu bize ki gerçekleştiriyoruz değerli dostlar.
Anadolu erenlerinin izlerinin olduğu bu topraklarda olmaktan ve eline beline diline sahip ol geleneğini tüm Anadolu'ya, tüm İslam insanlığa armağan eden bir kültürün bugün güzel örneğini görüyoruz. Kardeşlik, dostluk ve barışın olduğu bir ortamda hep birlikteyiz.
Anadolu erenlerini burada anıyoruz. Anadolu Alevileri, Anadolu erenleri elbette ki 12. 13. yüzyılda bu toprakların aslında mayasını oluşturmuş önemli yapılar, önemli unsurlar. Onları hep birlikte rahmetle anıyoruz. Festivallerin elbette çok büyük önemi var. Kültürlerimizin yaşatılmasında yüzlerce, binlerce yıl önce yaşadığımız kültürlerin günümüzle buluşturulmasında, günümüzde yaşanan kültürlerin günümüzdeki gelenek göreneklerin yüzlerce, binlerce yıl sonraki nesillerle buluşturması için bu ortamlar çok büyük önem ifade ediyor.
İtikat inancımızı, kendi kültürümüzü yaşayamadığımızdan dolayı hep tarih boyunca kimliğimiz Alevi inancımızdan dolayı ötekileştirilmişiz, sınıflara bölündürülmüşüz. Halen 2022 yılında olmamıza rağmen bu sorunları yoğun bir şekilde hissediyoruz, görüyoruz. 2 gün önce Reşadiye dedik. Reşadiye'nin dağların başında aşık bir yer ki gittiğinde binlerce insan gitse o köyün yerini yolunu bulamaz. Öyle bir mekanlarda mekanlar kurmuşuz. Niye? İnancımızdan, itikatımızdan, doğaya, inanca, insanlığa karşı zalimlerin zulmüne dur dediğimizden dolayı hep bir yerlere bizi göçtürmüşler. Can tedirginlerinden dolayı buralara gelip gelmiş, yerleşmişiz. Ama bugün sevgili dostlar biz tabii burada Türkiye'de artık her yerde, Avrupa'da örgütlüyüz, örgütlenmeye daha yoğun bir şekilde kendimizi adıyoruz, ediyoruz. Bir Türkiye'de eşit yurttaşlık istiyoruz sevgili canlar, Aleviler olarak. Alevisi, Sünni, Türk'ü, Kürdü, Lazı, Çerkezi, inananı inanmayanla beraber eşit yurttaşlık bünyesinde herkesin kendi ırkını, rengini, kökenin, dilinin konuştuğu bir ülke istiyoruz. Ya kısacası demokrasi istiyoruz. 2022 yılında sevgili dostlar temsil ettiğimiz kurumlar anlamında devletin yoğun bir şekilde mahkemelerin kararları var, AİHM'in kararları var, Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'nin kararları var, cemevleri Alevilerin ibadethanesidir gibi bütün her yerlerde bu haklar tanınıyor. Ama egemen mantık, egemen zihniyet sevgili dostlar halen bizleri farklı yerlere entegre etme gayreti içerisindeler. Eğer Aleviler diyorlarsa bu ziyaret bizim, her şeyimiz, burada biz ibadetimizi, gelenek göreneklerimizi, hizmetimizi yapıyoruz diyorsa devletlerin yapması gereken, devletin etmesi gereken bu hakkı bu vatandaşlara vermektir. Bu insani bir haktır aynı zamanda sevgili canlar. 2022 yılında devlet böyle bir temsil, bir şey çağrı yaptı Alevi örgütlerine, Alevi dedelerine, Alevi kurumlarına, Alevi gençlerine. Gelin sizi Kabe'ye götürelim. Gelin sizi efendim Kerbela'ya götürelim. Ki Türkiye'nin her yeri Kerbela'ya dönmüş. Biz insanın cemalini, hakkının bütün güzellikleri gören bir inancın mensuplarıyız. Aleviler olarak evet geçenlerde 3 federasyon temsilcisi olarak Pir Sultan Örgüt Genel Başkanları, diğer Alevi örgütleriyle beraber devletin bu çalışmaları yapan etkin insanlarıyla görüştük. Niye böyle bir çalışma yapmak mükellefinde hissediyorsunuz? Şunu söylediler bize. Alevi toplumun talebi var. Biz de şunu söyledik. Alevi toplumun yıllarca talebi var. Nedir? Çoluk çocuklarına sözlü mülakat yapılmasın. Efendim bu ülkeye demokrasi gelsin, eşit yurttaşlık gelsin. Şu anda Hüsnü Kuşağı'nın dağın başındayız. Buralara gelirken bizim talebimiz yollarımızın yapılması, gelenek göreneklerimiz yapılması. Eğer burada bir hizmet yapılıyorsa, hangi köyümüze gidiyorsak, Sünni köylerin hepsi yolları asfaltlı, Alevi köylerine gidiyorsak yollarımız böyleyse bu utanç bu devlete yeter sevgili canlar.
Biz eşit yurttaşlık istiyoruz. Buraları yollarımızın gelenek göreneklerimizi yapılmasını arzuluyoruz. Bizim dedelerimizin Kerbela'ya götürülmesi, farklı yerlere götürülmesi, Alevi gençlerine kamp yapılması gibi talebimiz yok. Eşit yurttaşlık istiyoruz sevgili canlar.
Anadolu'yu Anadolu yapan biz Alevileriz. Elimizden gasp edilmiş hakkımızı istiyoruz. Onun için de her zaman başımız dik, alnımız açık olaraktan bu mücadelenin üzerinde duracağız.